Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza, videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte parkur oynayacağız. O zaman hemen geçelim. Aynen, çok geç olmadan.
Aynen.
Şimdi başlayacağız arkadaşlar. Şu sarı anahtarı aldım ben. Siz de videoda çıkmak istiyordunuz.
Herkes böyle benle parkur videosu çek diyordu. Biz de şöyle yaptık. Herkese çekelim, daha mantıklı.
Aynen. Elmacık var.
Bu partın ikincisi gelebilir. Gelsin yani. Çok severseniz gelir büyük ihtimalle.
Paça var. Sonra Rüya Yıldız var.
herkes İdil var. Herkes var.
Aynen, herkes
Gelemeyenler üzülmesin. Öbür partta gelirler işte.
Aynen. Şimdi geliyorlar mı bir baktım. Evet, arkamdalar. Gelin. Bazıları önde.
Ha, ben senin... Bekle bekle burada. Bekleyelim. Bazıları çok arkada. Bekleyelim birazcık ya onları.
Tamam, bekleyeceğim. Şuraya geçeyim. Böyle bir video olacak.
Aynen. Çok sevilirse part... Ay, mikrofon düştü.
Her şey Yıkıldı.
yıkıldı. Tamam, burada bekle sen.
Şu an fare düştü ve inşallah bozulmamıştır. Onları hatta bekleyelim. Birisi kurabiyem de gelmiş hatta.
Hadi hızlı tak. Hadi gidelim.
Tamam.
Biraz ön, bir parkurda biraz geride gideriz. Çünkü herkes gelsin diye.
Aynen. Ben biraz hızlı gitmeyi seviyorum.
Aynen.
Beklemeyi sevmiyorum.
Ama masal lütfen.
Tamam. Ve bir kişi sığamadı.
Aynen.
Çünkü bayağı kişi vardı burada. Biz geldiğimizde. O yüzden az kişi
Biraz bekle. Masal çok hızlı gidiyorsun ya.
Tamam, bekliyorum. Evet.
Beni bekliyorlar onlar da.
Geri geri yaptım en iyisi.
Yani onları çekmek için. Bu aralar çok parkur videoları çekiyoruz.
Evet. Çünkü seviyoruz.
Aynen. Parkurları.
Güzel geldi.
Lili miydi? İdil, ha, İdil burada.
Evet, yeneceğiz. Yay. Biz bitişteyiz ama neyse, baştan başlarız.
Başka parkura git o zaman, olur mu? Orada herkes gelir.
Sen söylersin, başka parkura geçeceğiz diye. Şimdi evet başlayalım. Bayağı kişi geldi.
Hile mi?
Oo, sürüyle gidiyoruz.
Sohbet odasına gelin. Bak fotosu alacağım.
Fotosu alırız. Sonda de ki.
Sonda.
Hadi gelin.
Gelin.
Şimdi resmen sürü gibi geliyorduk. Görseydim. Komikti.
İnsan sürüsü. En son biraz değişik söyledim. En son sohbet odasına gideriz.
Aynen.
Herkes dizilir.
Kapak fotosunu alırız.
Kapak fotoğrafı alırım.
Foto. Bir canım kaldı ve bir canla bitirmeye çalışacağım. Hadi gelin. Anladın mı herkes?
Gelin bekliyorum. Bilmiyorum.
Dur bekle, çok hızlısın. Bekle.
Biliyorsun. Neyse tamam.
Heh, gel, geliyorlar.
Şurada bekleyeceğim.
Bekle burada.
Parkura en fazla kaç kişi gelebiliyor?
10 diyebiliyorum.
Değil mi?
Hı. Veya yok 10 geliyordur. Hadi gidelim ya.
Şu kurabiye çok iyi oynuyor.
Aynen.
Az önce biz onunla parkur bitirdik. Oh, gebereceğim.
Ben başka parkura geçiyorum. Gelin. Başka
Şimdi yok yani.
şey maden oynarız.
Aynen.
Bir gün yani.
Ama onu oynamıştık ama atmamıştık.
Evet.
Biraz çirkin oldu. Tam buradan da çıkalım. Biraz hızlı oluyor. Biraz biz yavaş olalım lütfen. Geldiniz yine. Bekleyin. Tamam. Sizin bitirmenizi bekleyeceğiz. Hadi gelin. Şimdi
Hangisinden başlayalım?
hangisinden?
Maviden başlayalım hadi.
Atlıyorum.
Bekleyelim aynen. Onların bitirmesini bekleyelim.
Bence de bekleyelim.
Sizi bekliyoruz, onlar da bizi bekliyor. Saçma bir şey oldu. Mesela. Burası biraz zor olabilir şurası. Sen.
Hayır. Tamam yani. Of ya. Kızın önünde geberdim.
Ay ben de öldüm. Hadi topa çıkarıyoruz parkurları.
Yani. Ama zaten topta.
Ay bir tane kişi oynuyordu. Top mu oluyor bir kişi oynamayınca? Bir sahibi oynuyor.
Ya hayır. Geberiyorum neden?
Sinirim bozuldu.
Peki, çeker çekmez yollarız diye düşünüyorum.
Evet. Bugün atarım hemen. Kapak fotoğrafını yaptıktan sonra. Bundan başlayacağım ben. Kurabiye çok güzel oynuyor. Ötekileri de güzel oynuyor.
İbil.
Hepsi güzel oynuyor.
Size yani güzel oynadıklarını gördüklerim kişiler İbil, kurabiye. Yani onlar güzel oynuyor.
Ya sarı anahtarı niye almadım? Aa, böyle bir şey mi olur ya? Böyle bir şey olur mu?
Aa, düşeceğim. Ya o
Yenemiyoruz ki. Gelin gelin. Ben bir şey diyeceğim. Anlamadım. Hiçbir şey bulamadım ben. Anahtar. Sen buldun mu?
Ben daha parkur bitiremedim. Ne anahtarı?
Ben bitirdim ama bulamadım anahtar.
Ben bahsediyorum. Emin misin? Aa, yandaydı. Ben buldum bir tane anahtarı. Ne koptu?
Gümüş.
Ucum lan ucu koptu.
<laughs>
Verdi ya bir tane. Onu zannettim. Onu diyor zannettim ama öyle.
Tamam. Çok yoğun isteğe göre başka parkura geçeceğiz. Anahtar <laughs> almadan geçtik. Buradakiler de bir yere çıksın. Şöyle paylaşalım. 2 kişi, 3 kişi. Sağ ol bu arada. Bu bana çok destek oluyor. Önüme gelenleri söylüyorum bu arada arkadaşlar. Çünkü bayağı kişi destek oluyor.
Evet.
Önüme gelenleri söylüyorum yani.
Meşeleri toplamıştın inşallah.
Topladım.
Tamam.
Tamam. Herkes geldi. Şimdi başlayabiliriz.
Aynen.
En sonunda sohbet odasında kapak fotoğrafı alacağım.
Aynen.
Gelin. Ben beni duyamazlar ama neyse.
Burada bir şey yok mu? Hiç gelmeyin yani siz.
Bir şey yok orada.
Hiçbir şey yok. Hiç gelmeyin bence.
Gelin gelin. Hayır hayır. Geberdim. Ne oluyor?
Allah'a. Bekle ya, Allah Allah. Şu havalı bir şey.
Çekil. Havalı gir girl ile ben gidiyorum valla.
O da güzel oynuyor.
Yağdırdım gidiyoruz.
Ama bekle yani, bunun amacı öyle değil ki ben. Bunun amacı bu değil.
Bak onlar da geliyor. İsimlerini görüyorum. Gelin. Gelin.
Al. Şey diyeyim, havalı girl müydü? Öyle bir kız vardı ya.
Evet, önümde öldü şu an.
Nazar değdirdik kıza ya.
Aynen. İsimleri gösteriyorum ama yanımda değiller. Keşke aynı anda hepimiz oynayabilseydik. Ama olamaz öyle bir şey. Çok boş yapıyoruz. Siz bunlara takılmayın.
Aa, kırmızı. Gelin buraya. Aldın mı kırmızını? Gelin göstereyim.
Hep şuralarda oluyor.
Gel.
Sen şurada mı?
Gel gel. Şöyle şöyle yapacağım.
Ha.
Geliyor. Benim gibi yap. Geldi mi?
Ha, geldi geldi. Bekliyoruz. Seni bekliyoruz bu arada. Ya niye ölüyorsunuz?
Şu gacha bir isimli var ya.
Ya lütfen kolay bir parkur seçer misin sonrasında?
O deli dolu bir kız cidden. Bence.
İkisini de kolay seç. Lütfen, lütfen.
Tek biz anahtarın olduğu bölümdeyiz. Bulduk, tamam, bekliyoruz zaten.
Lütfen ötekisini de kolay seç. Böyle lavlı olsun. Tamam mı?
Ve
Çünkü herkes göstermek istiyorum.
Birisinin parkuruna gittim diye düşünüyorum yani. Birisinin parkuruna gittim.
Kolay ama olsun. Zor olmasın.
Tamam.
Lavlı olsun.
Aynen.
Sakinleyelim. Ay. Can. Bir can da parkuru bitirme çek.
Evet, şu çeklere bakın. Çek, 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 çek. Neyi çek?
İpi çek.
Gelin. Biz bence bir geçelim mi?
Pu, oyun pu.
Biz geçelim. Bu normal bir parkurmuş gibi olsun. Mesela biz videoda izlesek herkes böyle gelirdi. Değil mi?
Aynen.
Ama başlık sizlerle parkur. Nedense.
Evet.
Ama biz kendimiz gidiyoruz. <laughs> Maşallah. Saçma bir olay oldu. Olay.
Niye saçma olay oldu ben bilmiyorum.
Bence öyle hep birlikte gitmeliyiz.
Bence de.
Sen bas basıp gidiyorsun.
Ben şu an bir kere başa gittim.
Başa git.
Geliyorum. Arkadaşlarım.
Hadi kardeşim. Sakin.
Deli dolu kızı bu var ya.
Köpekler önde.
Hadi yetişelim onları. Onları alıp gidelim. Hı. Hadi.
Sakin dostum. Morlar olmasa aslında.
Ben çok az.
Ne yiyorsun ya 2 saattir?
Ya ağzıma takıldı.
Geliyoruz. Başka parkur. Tamam. Şu Kaça nerede?
Öldü öldü. Tamam hadi başka parkura ya.
Ya tamam.
Ben seçeceğim, sen değil.
Tamam her neyse. Bu sefer kolay seç, hep birlikte gideceğiz çünkü. Evet, bu kızın parkuru.
Onun parkuru. Güzel parkur yani.
Tamam.
Hadi biz başladık ama bizim kızlarla.
Gelin. Gelin.
İdil gibi.
Gelin. Hep birlikte oynayamadığımız için bir sürü kişi oldu ya. Gelin.
Aa, hile buldum. Hile buldum.
Arkada.
Ay. Ben kazanacağım. Şimdi size yetişeceğim. Ama yanmasam.
Ay kulağım çınladı bir anda. Birisi benim aklıma konuşuyor.
O niye?
Şu an çok çınlıyor.
Batalina açla.
Ne bileyim ya.
Evet ben kazandım.
Edil yanımda. Tövbe.
Ben hile buldum. Hadi
Nereden gideceğiz?
havalı kızın şeyindeyiz. Parkurundayız. Yine değil.
Ay kulağım çınlıyor. Nereden gideceğiz?
Bak.
Ha şuradan. Ya biraz karışık ya yaptım ben. Gel oğlum.
Şu dümdüz de gidebilirsiniz aslında, biliyor musun?
Herkesin ismini şuradan ineceğim aşağı.
Yok yok, gelin gelin.
Aa burada kimse yokmuş.
Buradan gidebiliriz.
İki kişi varmış. Gelin. Allah.
Dümdüz gidebilirdiniz biliyor musunuz? Dümdüz gidin. Hiç sapmayın o yollara.
Dümdüz.
Evet dümdüz.
Nasıl yani?
Hiç o yollara sapmayın yani. O şaşırtmak için yapmış bence.
Ay tövbe. Çıldıracağım. Ya dedim iyi ki düzgün parkur seç dedim sana.
Ya ne yapayım, kolaya benziyordu. Yani benim için kolay. Ha, bilmiyorum.
Herkes. Aynen bence de. Unicorn ile gelin. İşte öyküyle.
Tekel demiş. Tekel demiş.
Ben nasıl yapayım?
Şimdi ben buradakilerin isimlerini söyleyeyim. Kurabiye Mini, İdil, Elmacık, Gacha,
Besi bu Koreliler.
IBG, Bsp gibi şeyler ise
Bir de ben, Pardon.
Haviki miydi? Unuttum. Haviki miydi?
Ne?
Havalı Göl.
Tavuk mi?
Bir de Karanlık Prenses var. Burada galiba.
Bir de İdil var.
Yani bir de evet, İdil'i de söyledim.
Bir de gacha bir şey var. Bir de kurabiye var. Bir de
Hepsini söyledim.
Savit var. Elmacık var.
Ben de çıldırmak üzere.
Kurabiye var. Karanlık Prenses var. Arbiye diye birisi var. İdil var. Hepsini saydım.
Topa çıkardık. Topa çıkardık sayesinde.
Topa. Aynen.
Havalı Girl'in şeyini topa çıkardık.
Bu yastık yoluyor.
Başka parkura mı geçsek?
Olur.
Çünkü buradan sıkılmıyorum.
Hapşıracağım. Hapşıramıyorum. Nedense.
Şimdi şu an kulağım çok çınladı. Bir dakika. Ve boğazım da ağrıyor biraz. Gacha ne diyorsun? Ne diyorsun?
Parkur. Parkur.
Evet. Neydi? Teplo?
Ne cablak.
İşte öyle bir şey açık kalmış. Özür dilerim. Bu son parkur olsun, sonra benim ya da sohbet odaya gidip şey diyelim.
Aynen. Aynen.
Böyle doğal bir video oldu.
Evet.
Dur videodayım neyim?
Böyle yapamadık bazı şeylere. Parkurlara.
Hala kulağım çınlıyor yalnız.
Neredesin? Beni
Evet, kapak fotoğrafı alacağım.
ben gideyim. Şimdi de kapak fotoğrafı alalım.
Dizilin, kapak fotoğrafı alacağım. Ne git. Tamam, hepinizi alacağım. Hepinizi dizilin. Tamam.
Aa, çok tatlı Allah'ım.
Bence de çok. Tamam.
Şu an alıyoruz. <laughs> Öne geçiyor.
Kız. Tamam. Aldım. Aldım.
Video bitti benim.
Videoyu kapatmak isteyen 2, 3 hemen atarım. Bir şey söyleyecek misiniz? Tamam neyse biz de kapatalım. Bay bay. Bunun çok severseniz ikinci partı da gelebilir.
Abone olmayı unutmayın. Aynen.
Sorun olmaz.
Biraz karışık oldu ama olsun.
Aynen.